Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Ekim ayının son haftasındayız. Oldukça hareketli bir hafta. Yani yurt içi piyasalar açısından kısa bir hafta olacak ama yurt dışında yok yok. Dolayısıyla bu haftaki haberleri, verileri yakından takip edeceğiz. Biz şimdi kısa bir hafta diyoruz belki Betül'le ama yine de çok tatlı pembelerimizi giydik ve geldik. Çünkü neden dedik ki kısa da olsa biz o enerjiyi verelim. Biz o pozitifi basalım. Ondan sonrası zaten izleyicide dedik. Öyle kararımızı verdik. Hoş geldin, iyi haftalar.
Hoş bulduk diyorum Eda. Gerçekten güzel bir başlangıç yaptık renk olarak diyelim. En azından bundan sonra her ne kadar kısa bir hafta olsa da bizim başlangıcımız güzel oldu dediğin gibi.
Kesinlikle öyle. Şimdi yeni hafta beklentileri ve haftanın hisseleri için her pazartesi olduğu gibi bugün de seninle buluştuk. Saatlerimiz 9.30'u gösteriyor. İzleyicilerim gelmeye başladı. İyi yayınlar mesajlarınızı da bekliyorum. O zaman sevgili Betül, dilersen yavaş yavaş seninle başlayalım. Bu haftayı önce bir senden dinleyelim. Hem yurt içinde hem de yurt dışında neler bekleniyor? Kısa bir özet yap istersen. Ondan sonra piyasalar kısmına geçeriz, fiyatlamalara. Hem Borsa İstanbul'u dinleyeceğiz hem de en sonunda da haftanın hisselerine.
Tamamdır. Dediğin gibi hem geçen haftadan başlayayım, sonra da bu tarafa bağlayayım diyeyim. Biz geçen haftaki ilk yayınımızda ne demiştik Eda?
Tamam.
Dedik ki Perşembe ve Cuma oldukça kritik olacak aslında. Şimdi burada evet Perşembe ve Cuma oldukça kritikti. Perşembe günü Merkez Bankası'nın kararı vardı. Zaten yayında da gördük. Hani fiyatlamalar üzerinde çok nasıl diyelim, çok anlamlı bir etki yaratmadı diyebiliriz aslında. Zaten hafta boyunca bankacılık endeksinin görece hep arka planda kaldığı, biraz daha yatay pozitif seyir söz konusu olsa da yeteri kadar güç kazanmadığı bir performans vardı. Cuma günü baktığımız zamansa buradaki dava sürecinden aslında çıkan sonuçla birlikte alım iştahının güçlendiği bir piyasa vardı. Haftalık taraftaki özellikle bankacılık sektörünün desteği oldukça pozitifti. Biz neyin eksikliğini yaşıyorduk? Bankacılık sektörünün desteğinin eksikliğini yaşıyorduk aslında. Cuma günü itibariyle de bu tarafın desteğini gördük diyebilirim. Şimdi haftalık tarafta baktığım zaman 7.18'lik bir kazanç söz konusu Borsa İstanbul'da. Sigorta sektöründe %15'lik bir kazanç vardı. Burada da zaten sigorta sektörüyle alakalı genel yayınlarımızda da zaten bahsettiniz. Burada sektörel tarafta artık 3. çeyrek bilançolar geliyor. Bu gelen bilançoların desteği vardı sektöre. Bundan sonraki süreçte demek ki Bilanço sezonuna dair genel beklentilerin de fiyatlamalar üzerinde etkili olabileceği bir performans görebiliriz. Şimdi bankacılık sektöründe de dediğim gibi hafta içerisinde her ne kadar burada desteğin zayıf olduğunu görsek de cuma günkü kapanışla birlikte %12'lik bir kazanç vardı. Yani burada bir toparlanma var. Holding tarafına baktığım zaman da %8'in üzerinde bir kazanç vardı. Şimdi günlük tarafta bankacılık endeksinde her ne kadar %8'e varan kazançlar söz konusu olsa da gün içerisinde burada baktığım zaman %5.37'lik bir kazançla günü tamamladık. Sanayi tarafında da %2.83'lük bir kazançla günü tamamladık Eda. Şimdi bu tarafta genel beklentiler ki burada aynı zamanda da Amerika tarafında enflasyon rakamlarını aldık. Beklentilerin altında gelen bir enflasyon vardı. Bu da ne yaptı? Bu haftaya geldiğimiz zaman Fed'in toplantısına ilişkin faiz indirim alanı yaratmış oldu. Yani burada genel itibariyle beklentilerin altında kalıyor olması bu haftaki toplantıda 25 baz puanlık bir faiz indirimini aslında bu anlamda destekledi diyebilirim. Önümüzdeki yani yılın geri kalanında bir toplantısı daha var. Orada 25 baz puanlık faiz indirimini bu tarafta destekledi. Zaten fiyatlamaları da yansımış durumda diyebilirim. Peki bu hafta nelere dikkat edeceğiz? Bu hafta özellikle artık borsada 10.940 bölgesinden bir kapanış vardı. 11.000 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştiremedik. Ama bu da gün içerisindeki volatilite oldukça yüksekti. Çok normal. Şimdi gün haftalık tarafta endeks cephesine birazdan yansıtıyor olacağım zaten. Burada 11.000 seviyesi üzerinde kalacak yaşanıp yaşanmaması evet kritik olacak ancak bu tarafta takip ettiğimiz diğer bir taraf da artık bundan sonra biraz daha küresel taraf diyebilirim. Evet, yurt içi gelişmeleri takip ediyoruz ama küresel tarafta Fed'in faiz kararı var, Avrupa Merkez Bankası'nın kararı var, Japonya Merkez Bankası'nın kararı var. Yani Avrupa Merkez Bankası ve Japonya tarafında bir değişikliğe gidilmesi beklenmiyor ama Fed'in 25 baz puanlık bir faiz indirimine gitmesi bekleniyor. Dediğim gibi içeride çok anlamlı bir veri akışı yok zaten ki zaten 29 Ekim sebebiyle de 1,5 günlük bir tatil var içeride. İşlem gününün oldukça sınırlı olduğu bir haftadayız ama küresel tarafta özellikle çarşamba günü alıyor olacağız kararı. Küresel tarafta biraz daha haber akışının yoğun olduğu bir hafta diyebilirim.
Evet, sen konuşurken izleyiciler de gelmeye başladı. Ben de bir yandan haftanın hisselerini chat kısmından önden paylaşıyorum. Ki sonrasında daha da rahat edebilmek için. Şimdi efendim, hoş geldiniz. İyi bir hafta diliyorum. Betül'le yeni hafta ile ilgili beklentilerini dinleyerek başladık. Şimdi işin fiyatlamalar kısmına geçiyoruz. Bir bist100 endeksi yorumunu alacağız. Belki bankalara da değinmek isteyebilir. Ondan sonra da haftanın hisselerine geçeceğiz. Haftalık bültenimiz yayınlandı. Gedik.com sitesine yüklendi ve Gedik Yatırım yatırımcılarıyla da mail yoluyla paylaşıldı. Rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Nereden? Gedik.com sitesi üzerinden tabii ki. Evet, seni dinliyoruz.
O zaman artık Ben de ekranımı yansıtıyorum ve endeks tarafındaki fiyatlamaya geçiyorum Eda. Şimdi endekste dediğim gibi haftanın son işlem günü her ne kadar gün içerisinde kazançların %5'i aştığı bir performans söz konusu olsa da %3.14'lük bir kazançla günü tamamladık.
Hı hı.
Ama haftalık kazanca baktığımız zaman %7.18'lik bir kazanç vardı. Dediğim gibi bundan sonra biraz daha bilançolara dair beklentiler sektörel anlamda ayrışmalara sebep olabilir, hisse bazlı ayrışmalara sebep olabilir. Ama dediğim gibi şunu da atlamamak gerekir. Yurt içi gelişmelerin aslında tonlamasıyla, yani yurt içi gelişmelerde bu anlamda haber akışlarına karşı oldukça duyarlıyız. Geçmiş dönemden zaten bu konuya artık alıştık. Yurt içi gelişmelerin etkisiyle birlikte endeksteki genel performansın, dediğim gibi Cuma günü aslında burada 10.980, 11.000 seviyesi üzerinde bir tutunma gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi sorusu biraz daha gündemdeydi. Bu bölgede, kritik bölgede aslında biraz daha kapanış yaptık ve gün içerisinde kazançların belli bir kısmını da geri verildiği bir fiyatlama vardı. %2'lik bir kazanç geri verildi. Toparlanmalarda aslında ya da burada 10.980 ve 11.000 seviyesi oldukça önemli ve kritik olmaya devam edecek. Bu bölge üzerinde 11.126 artık hani kademeli direnç seviyeleri takip edilebilir ama dediğimiz gibi hafta içerisinde evet içeride kısa bir hafta aslında endeksin alım iştahını güç kazandığı durumda biraz daha dezavantaj oldu diyebiliriz bu tarafta geçtiğimiz haftaları baz aldığımız zaman. Burada 10.980 11.000 seviyesi üzerinde tutunma alım iştahını destekleyecektir. Dediğimiz gibi zaten bilanço tarafında katalist olarak bir etkisi ve desteği de var. Geri çekilmelerde peki ne yapacağız? Yani 10.986, yani 11.000 hatta diyelim, bu bandın altındaki fiyatlamalarda gün içerisindeki seans içerisinde volatiliteye aslında oldukça alıştık. Burada 10.860 kısa vadede izlediğimiz zaten destek bölgesi 10.730 ve kritik olacak aslında biraz daha destek bölgesi diyecek olursam burada 100 günlük ortalamanın bulunduğu 10.560 bölgesi. Bu bölgenin altına fiyatlamanın sarkması durumda işte baskının yeniden artış kaydettiği ki bu bölgeye kadar olan geri çekilmeleri biz bu sert yükseliş sonrası düzeltme hareketi olarak yorumlayabiliriz. Ama geri çekilmelerde 10.562 seviyesinin altına fiyatlamanın sarkması halinde baskının artış kaydettiği bir fiyatlama söz konusu olabilir. Ne demek istiyorum? 10.400 ve burada 200 günlük ortalamanın bulunduğu 10.250 bölgesi yeniden destek olma görevini üstlenecektir. Ama şu an için önümüzdeki süreçte özellikle dediğim gibi 1,5 günlük bir tatil var. Burada alım iştahının güç kazandığı bir performans söz konusu olabilir. Bilançolarında desteğiyle diyebilirim. Çok kısa dediğim gibi bir bankacılığa da bakalım. Bu kadar konuştuk. Haftalık taraftaki kazanç burada %12, %12'lik bir kazanç var.
Hı hı.
Günlük tarafta da %5'lik bir kazanç vardı Cuma günü. Kritik bahsettiğimiz bu 14.697, yani artık yeniden kanalın içerisinde bir dönüşüm yaşandığını görüyoruz. Ki bu anlamda da aslında araştırma birimimiz bu taraftaki genel beklentilerdeki bozulmayla birlikte bankacılık tarafındaki ağırlığımızı azaltmıştı. Bugün itibariyle Akbank'ı da yeniden model portföyü de ekledi. Bu anlamda artık bilançolar geldikçe buradaki önümüzdeki sürece ilişkin beklentiler de daha şekillenecektir. Dediğim gibi burada yeniden kanalın içerisinde bir dönüş var. Toparlanmalarda özellikle yeniden 14.600 ya hatta 14.700 diyelim. 14.700 bölgesi üzerindeki tutunmalar önümüzdeki sürece ilişkin alım iştahının desteklenmesi anlamında önemli olacaktır. Neden bahsediyorum? 15.340, 15.877 yani bu bölgeye doğru yeniden bir dalgalanma hareketi olabilir. Neden dert yanıyorduk aslında? Bankacılık sektörünün desteği olmazsa bu tarafta endeksteki yükselişlerde kalıcılık sağlanamadığından bahsediyorduk. Bu taraftaki destek oldukça kritik diyebilirim.
Peki. Şimdiki selamlar, günaydınlar, iyi haftalar diye sevgili Feridun Bey yazmış. Valla benim için de aslında inşallah iyi bir hafta olur Betül. Bu haftaya biraz tutuk başladım. Biraz böyle boynum, kollarımda bazı sıkıntılarım var. <laughs> İnşallah en kısa sürede açılırlar diyelim.
Çok geçmiş olsun, çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi o zaman istersen haftanın hisselerine geçelim yavaş yavaş. Ne dersin?
Tabii ki olur. İstersen bu tarafta BİMAŞ'la başlayalım. Geçen hafta aslında haftalık taraftaki performans, yani zor bir piyasaydı ilk 3 gün özellikle.
Tamamdır.
Güzel bir performans sağladık haftalık hisseler tarafında. Şimdi bu hafta da genel itibariyle BİMAŞ, Garanti, Turkcell ve Ülker hisselerinden bahsediyor olacağım ben. Bunlara daha öncelik veriyor olacağım ama günlük tarafta da biraz daha hani pozitif seyirle birlikte bu tarafta da dikkat edebileceğimiz birkaç hisseden de bahsediyor olacağım. Burada BİMAŞ tarafında gıda perakende burada özellikle geçtiğimiz hafta biz Şok Market, Migros tarafına biraz daha öncelik vermiştik ama buradaki toparlanmaların Cuma günü evet sert bir yükseliş vardı. Özellikle 572 seviyesi üzerinde tutunmanın devamında 603 seviyesinin hedeflenebileceğinden bahsedebiliriz. Ki geçen hafta da %4 bu tarafta da geçen haftaki kazancını da baz aldığımız zaman bu haftaki piyasada da BİMAŞ tarafı bir taraf hisse bazlı olarak ön plana çıkabilir diyebilirim. Dediğim gibi 570 bölgesi üzerinde tutunmanın devamında 603 seviyesini hedef fiyat olarak verdik. Buradaki kanal içerisinde oldukça güçlü momentumun devam ettiği bir fiyatlama var ama geri çekilmelerde özellikle 570-560 bölgesi altındaki geri çekilmelerde yeniden 550 seviyesine bir nasıl diyebilirim satış dalgasının devam ettiği bir performans söz konusu olabilir ama 550 seviyesinin altında fiyatlamanın sarkmadığı müddetçe orta uzun vadeli zaten bu tarafta hisse düşünüyorsanız BİMAŞ'ı aslında önümüzdeki sürece ilişkin taşımak anlamında ne kadar haftalık bahsediyor olsak da önümüzdeki sürece ilişkin de taşıyabilirsiniz diyelim. BİMAŞ'ta da %4'ün üzerine %4'lük bir kazanç aslında öngördük bu hafta itibariyle.
Peki, o zaman garantiyle devam ediyoruz. Haftanın ikinci hissesi.
Evet, garantiyi hemen açtım. Bu tarafta özellikle şu alım aralığına tekrar bakacağım. Tamamdır. 127 olarak bu tarafta belirtmişiz. Toparlanmalarda eder. Şimdi evet, Cuma günü sert bir yükseliş vardı. Gün içerisinde %8'i de aştığını gördük. Garantinin aynı zamanda bu hafta finansal sonucunu da bekliyoruz. Finansal sonucun gelmesi beklenen hisseler arasında Garanti ve Yapı Kredi var yanlış hatırlamıyorsam. Bu tarafta aslında 130 bölgesi üzerinde kapanışı pozitif olarak değerlendirdik. Geri çekimlerde 127 bölgesini biraz daha ön plana çıkarttık. Buradaki stop olarak belirlediğimiz seviye olarak 200 günlük ortalama da zaten bu bölgeye yakın bölge, şöyle söyleyeyim. Şöyle yaparsam 200 günlük ortalamayı aslında biraz daha stop loss olarak belirledik diyebiliriz. 127 bölgesi bu anlamda biraz daha kritik. Sizin de burada kırmızıyla aslında daha da net görülsün diye şöyle yapacağım. Kırmızıyla gördüğünüz bölge. Toparlanmalarda özellikle 130 bölgesi üzerinde tutunma evet oldukça kritik. Ancak 135.90 buradaki aslında hedef olarak verdiğimiz bir seviye. Her ne kadar Cuma günü bu bölgenin üzeri 137.80 seviyesi test edilmiş olsa da burada yeniden bir yani kar satışı vardı seans sonuna doğru. Şöyle de yaparsak saatlik grafikte de daha net anlaşılacaktır. Seans sonuna doğru özellikle kar satışı vardı. Yani bugün de zaten dalgalı bir açılış beklentimiz var. Bugün hafta içerisinde en azından değerlendirilebileceğini düşünüyoruz. 135.90 bu tarafta verdiğimiz hedef fiyattı diyebilirim. Şimdi diğer bir hisseye geçiyorum. Diğer bir hissem Turkcell.
Turkcell.
Tamamdır. Turkcell'i hemen yansıttım. Eda, özellikle Türk Telekom ve Turkcell'de bu 5G vesaire evet bu taraflara zaten önem vermiştik ama telekomünikasyon sektörünün aslında beğenmeye devam ediyorduk ve bu tarafta da zaten portföyümüzde de taşıyorduk hatırlayacağımız üzere. Toparlanmalarda özellikle 90 yani 100 bölgesi üzerindeki tutum evet oldukça kritikti haftanın son işlem günü ama şunu unutmamak gerekir. 100 bölge üzerinde tutunmanın devamlılığında daha önce bu bölgelerden zaman zaman kar satışlarının yaşandığı bir fiyatlama vardı. Biz burada biraz daha zaten Mart ayından bu yana takip ettiğimiz yükselen trend kanalını biraz daha baz aldık diyebilirim. Toparlanmalarda özellikle bu cuma günkü sert yükseliş sonrasında 104.20'yi biz hedef fiyat olarak belirledik. Zaten 104.40 cuma günde test edilen bir bölgeydi. Bugün her ne kadar zaman zaman seans içerisinde volatilite yüksek olacaktır. Hatta hafta içerisinde volatilite muhtemelen yüksek kalmaya devam edecektir. Zaman zaman burada realizasyon hareketlerinin ön plana çıktığı dönemlerde saatlik grafiklerle vesaire günlük trade tarafına da uygun olabiliyor Turkcell ki biz burada günlük tarafta da aslında ön plana çıkartıyoruz ama haftalık tarafta da beğenmeye devam ediyoruz diyebilirim. Bu taraftaki genel beklentiyi de zaten %3'ün üzerinde bir getiri olarak sağladık. 104.20'de bu taraftaki hedef fiyatımız diyebilirim ama zaten 100 bölgesi üzerinde alım iştahının güç kazandığı performansın devamı beklenebilir diyebilirim.
Peki, o zaman bu haftanın son hissesi Ülker.
Evet, Ülker'i neden açmamışım? Neden? Alta hiç koymamışım onu.
Neden acaba?
<laughs> Açmamışım.
<laughs>
Geçen hafta da beğeniyorduk biz Ülker'i. Bu taraf aslında geçen hafta bayağı da hatta haftalık tarafta öneri listemize de ekledik. Ama şöyle söyleyeyim, bir dakika. Cuma günü çok güzel bir kapanış vardı. Şimdi Turkcell'de geçmiş dönemdeki fiyat hareketlerini de hatırlayacak olursak burada 200 günlük ortalamanın yani 108.48 bölgesinde 200 günlük ortalama burada bu bölge test edildi. Hatta kapanış da 109 bölgesinde gerçekleşti. 109 bölgesinin üzerindeki tutulmalarda 110.50 kısa vadede izleyeceğimiz ilk direnç seviyesi 112.60 olarak biz hedef fiyatımızı belirledik. Burada da güzel bir kazanç söz konusu ki oldukça hani bunlar biraz daha muhafazakar kazançlar diyebilirim. Yani bu bölgelerin üzerinde alım iştahının yine güç kazandığı, güçlü performansın devam ettiği bir fiyatlama söz konusu olabilir. Beklentilerimiz de bu yönde. Ortalamaların üzerinde güzel bir alım iştahı var. Kaç haftadır bu tarafta pozitif seyir var. Yani geçen hafta oldukça güçlü bir fiyatlama vardı. Artık 96.50 bölgesinde zaten bir dip oluşumu söz konusuydu son dönemdeki fiyatlamalarda. Geçen haftaki performansını da baz aldığımız zaman 109 seviye, yani 200 günlük ortalamanın üzerinde de bir kapanış var. 112.60 hedefli bu hafta içerisinde değerlendirilebilir. Burada da önümüzdeki sürece ilişkin aslında sık sık ön plana çıkartabileceğimiz hisseler arasında olabilir. Teknik tarafta beğeniyoruz diyebilirim.
Peki. Günlükteki hisselerimizin isimlerini geçirdin mi?
Evet. Şöyle şimdi geçiriyor olacağım Eda. Günlük tarafta geçen hafta
Tamam. Bir de onları da hadi bonus yapalım.
Tamamdır. Geçen hafta aslında sık sık bahsetmiştik mavi tarafından hatırlayacak olursam. Mavide bir tepki alımları var. Alım iştahı zaman zaman güç kazandığı bir performans var. Üçüncü çeyreğe dair bilançolar vesaire bu tarafta alım iştahının gün içerisinde güç kazandığı performans söz konusu olabiliyor. Denenebilir. Alark, Koç Holding bu tarafta haftalık tarafı almadık ama günlük öneri listemize aldık Koç Holding'i de. Emlak Konut biliyorsunuz burada sosyal konut projesi var vesaire. Bu tarafta ön plana çıkan hisselerden bir tanesi emlak konut tarafı ki çimento sektörüyle alakalı da OYAKC'de biz hafta içi bu bir saatlik yayınlarımızda sık sık dile getiriyoruz. Hani artık burada alım iştahı nerede güç kazanacak diye. Bu sabahki hani genel değerlendirmelerimizde de burada da yine bir tepki var ama bu tepki işte 22 lira seviyesi üzerinde tutunma sağlanıp sağlanamaması ve bu tarafta biraz daha ön plana çıkarttığımız hisselerden. Bugün de biz bu tarafta şansımızı denedik. Çünkü alım iştahı oldukça güçlüydü Cuma günü. Alımların devam edip etmeyeceğini izliyor olacağız ki diğer bir hisse de son olarak Froto. Bu tarafta da bir toparlanma var ki geçen hafta da günlük tarafta kullanmıştık. Tekrarlayacak olursam Alarko, Mavi, Koç Holding, Emlak Konut, Oyakçe ve Froto hisseleri de günlük hisseler arasında beğendiğimiz hisseler diyebiliriz.
Valla hem haftalık hem de günlük hisseleri sizler için aktardı. Tabii ki öncesinde yeni hafta ile ilgili beklentileri ve Borsa İstanbul tarafındaki önemli teknik seviyeleri de sizler için detaylandırmış oldu. Betül, çok teşekkür ederim.
Rica ederim Eda'cığım. Ben teşekkür ederim. Hem eşlik ettiğin için hem de bu arada tekrar geçmiş olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum ama biz ikimiz de tesadüfen de olsa pembe renkleri giydiğimize göre bence en yakın zamanda güzel enerjiler bizleri bulacak diyelim.
Evet.
Elbette güzel haberler alacağımız bir hafta olsun. Yurt içi piyasalar tarafında kısa bir hafta ama yurt dışı piyasalarda Betül de az önce detaylandırdı. Yok yok Fed haftası, hatta Avrupa Merkez Bankası ve Japonya Merkez Bankalarında faiz kararları var. Trump'la Xi'nin görüşmesi var. Amerika'da açıklanacak veriler var. Gerçekten yok yok. Dolayısıyla küresel piyasalardaki oynaklıklara karşı da dikkatli olmanızı öneriyorum. Şimdi bilanço sezonundayız. Yine hafta içerisinde bilanço analizi yayınlarımız devam edecektir. Malum çarşamba günü yurt içi piyasalar kapalı. Dolayısıyla çarşamba günü saat 2'de sizinle buluşamayacağız. Cuma günü saat 2'de buluşarak onun telafisini Betül'le birlikte gerçekleştireceğimizi umuyorum. Yine zaten yeni yayınlarımız olduğunda da kanalda kuruyoruz ve kanala da aboneyseniz zaten dolayısıyla sizlere de bildirimler gelecektir. O zaman yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.